Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Kar- yanımda kardeşim de var. Merhaba diyor Yusuf.
Bir baba abi ayarak oturduk.
Daha tam konuşamıyor. Abiyle oyun oynayacağız diyor. Yeni özel teklif gelmiş buraya. on iki mega kutu. Gördüğünüz gibi yeni yeni tek.
Bütün evde baştan.
Sen be abicim. Sen biraz şşş, sessiz ol, ben konuşayım, sonra sen de konuşursun, olur mu? Biraz sus, bana bak sen. Bana bak bak oyuncu çıkartacağım şimdi. Gelsin diye yapıyorum arkadaşlar.
Bak ben baştan oldum.
Şöyle bir Baba Pro diye bir tane. Ya bir vurma Yusuf ya. Böyle Baba Pro diye bir tane kulüp açtım. Buraya da lütfen gelin yazacağım.
Kadar.
F nerede arkadaşlar? G nerede? G. Arkadaş G nerede lan? Oğlum G nerede? G Lin. Böyle Baba Pro diye bir kana Baba Pro diye bir tane bir yer kurdum. Oraya kesinlikle gelin. Size surf çıkartma taktiği çekmiştim. Şu an duruyor. Onu silerim. Size de göstermem arkadaşlar. O videolarımı izleyin. Oraya da katılın arkadaşlar ya. Yani her oyuna, her video çekerken, her oyuna girdiğimde söylüyorumdur bunu. Her oyuna girdiğimde söylüyorum bunu. Arkadaşlar kulübüme girin. Tek istediğim bu. Kulübüme girin. Başkan benim. Ama küfür küfür yaparsınız. Hepinizi atarım. Söyleyeyim. Şimdi baştan söyleyeyim. Yoksa sonra da vay efendim bana söylemediler diye şey yapmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekizinci olduk. Zaten savaş günlüğümüz de böyle. Savaş günlüğümüz. Aa, savaş günlüğü. Bakayım. Yıldız oyuncu olmuşuz. Kupasına ulaş. Arkadaşlar ne yapmışım lan? Arkadaşlar yine aynısı. Olmuşum. sekiz kupa almışız. Zafer, zafer. Dördüncü sıra almışım. Dördüncü sıra. Oğlum kim öldürdü lan burada beni? Kutluk. Oğlum kıtlık.
Şuna gireceğim direkt. Yusuf gel. Sen de konuş şimdi kardeşim. Gel. Gel sen de konuş. Merhaba de. Tam daha konuşamıyor. Ben size söylerim.
Bir baba. Abi oyda karabat. Oyda çok baştan.
Abi şu an abi şu an Brawl Stars oynuyor diyor.
Baştan diyor.
Brawl Stars mı oynuyorum ben şu an?
Baştan diyor.
El Primo'yla da oynarız sonra. Kardeşimin en sevdiği oyuncu El Primo'dur.
E ipo diyor.
Kardeşimin en sevdiği oyuncu El Primo'dur.
E ipo diyor.
Değil mi Yusuf? El El Primo'yu çok seviyorsun değil mi? El Primo diyor. Diyemiyor ya da El El Primo diyor.
Diyor.
El Epo.
E ipo.
Sörf çıkarttım arkadaşlar. Onun taktiğini bugün yine anlatacağım. Arkadaşlar şey yaptım. Brawl Pass'a geldim şimdi. Brawl Pass'ım yok tabii.
Um,
Şuraya geldim bak, neredeydi o? Buralardaydı arkadaşlar. Buradan geldim. Şöyle kapattım karnıma. Bismillah diye bir açtım baktım sörf çıkmış. Hala şu an inanamıyorum sörf çıktığını arkadaşlar. Hala inanamıyorum sörf çıktığına.
İmandiyor.
Değil mi Yusuf? Sen inanabiliyor musun abi, abicim?
İmadam.
İnanamıyor musun?
İmandiyor.
Yusuf da inanamıyormuş. Hangi hangi şeyden oynayalım? Seç bakayım.
Bot bot.
Hangisi?
It cat.
Tek mi? O da tek hesaplaşmayı seçti arkadaşlar. Arkadaşlar T Pro Kral diye bir arkadaşım var benim, Taha adı. İki yıl, bir yıldır bir oyuncu çıkartamadı. En son oyuncusu en son oyuncusu Sprout herhalde. Ondan sonra bir şey çıkartamadı. Gale çıkartma taktiği. Yanınızda şanssız bir arkadaşınız olacak. Korkak. Bu da birkaç gündür karıncadan korkuyor ya. Şu, oğlum ben nasıl öldürdüm lan bunu? Ömer Kan. Ömer Faruk. Ah Ömer Faruk. Aa! Tam bastığımda lan. Bu neymiş? Oğlum patlattılar lan. Herkes bana neden geliyor? Herkes bana neden geliyor? Çok bravo.
Arkadaş, hangi haritada oynasam, çift mi tek mi çift? Rosa yine no no Rosa Rosa nine Rosa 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 birbirine karşı. Arkadaşlar, son oyunlarım, artık videolarımı kısaltıyorum.
Kaka.
yirmi dakika falan oluyor hepsi. Yarım saat falan oluyor. Artık kısaltmaya başlıyorum.
Abi biraz.
Video açamam.
Abi biraz.
Bak videoyu videoyu. Bak küstüm sana. Gir direkt oraya kanka.
Biraz.
Aferin. Oğlum hiçbir şey yapamayacağım. Ömer Faruk Kerem.
Bir bak video burada.
Ömer Faruk.
Bak, bak abi bak video burada.
Oğlum hepiniz bana ne geliyorsunuz? Gidin başka birine. Oğlum ben size bir şey mi yaptım? Çok özür dilerim yaptıysam.
Baba biraz.
Kablo be. Kabloyu. Kral. Kral. Kral kral be kral kral. Bul sen de hep ölüyorsun lan. Kızım ölmüyorum.
Ya ben bileyim ne yapacağız şimdi?
Halat baba.
Ha oraya yaparız ya. Onun işi güzeldi.
Ay.
Ay açayım.
Ay.
Allah Allah. Abi sen neden açmıyorsun?
Açamam, oyundayım.
Ya olmaz ki ama böyle ayıp ediyorsun ya.
Ay.
Ayı ayı açalım.
Ben daha güçlüyüm, ben daha güçlüyüm, ben daha güçlüyüm, ben daha güçlüyüm.
Ay ay. Ay ay ay.
Bul. Bul yaparsın.
Ale ale öyle ele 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 ele. Ona mı açalım?
Ay ay
O hangisi
Gitme.
ay.
ya?
Gitme.